Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mini Militira oynuyoruz. Ee, hadi başlayalım çok fazla uzatmadan. Ee, siz de yükleyip oynayabilirsiniz. Önceki videoya gitmediyseniz şu sağ köşeden veya sol köşeye anket bırakırım. Gidip o videoyu da izleyebilirsiniz. Ee, şimdi gel başlayalım. İlk önce karakterimizi oluşturalım. Bir dakika, kutu. on beş saniye şeymiş. Ee, açalım bir kutumuzu. Silah çıktı. Güzel. Silahlara gelelim. Bunlar var. Ha, bak kilitli. Şunlar var. Sniper'da bu var. Pompalılarda bu herhalde pompalı. Bunlar ne? Oo, oo. Çok güzel şeyler varmış. Bayağı güzel. Adamımızı oluşturalım şimdi. Tamam, böyle olsun. Hatta da gözlerini değiştirelim. Şöyle baksa şöyle güzel olur. Ee, siyah, kırmızı. Hayır, kırmızı olmaz, bir dakika. Siyah yapalım. Göz rengi böyle olsun. Ee, göz rengi varsa onu da yaparız. Böyle. Bu ne ya? Şu olabilir. Bu güzel olur. Kötü adam gibi oldu. Bu tamam. Bunu da böyle yapsak kötü olur. Aynen, en iyisi böyle. Saça gelelim. Bir şapka tak.
Tamam tamam. Çok bir şey. Buraya gelelim. Keşke bir adam çıkarabilsek ya. Tamam, adamımız böyle olsun gençler. Ee, hadi başlayalım. Şurada oynayacağım. Hadi. Başlıyor oyun. Bakalım nasıl oynayacağız. Bence güzel olacak. üç, iki, bir. Başlıyoruz. Hop, başladık gençler. Hop hop. Fena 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 sıkıyorlar. Kaç. Canımızı doldurduk. Şu silahı bir alalım. Koş koş koş. Saldır. İki adamı da aldım. Ben bunu daha çok beğeniyorum gençler. Ee, siz de bunu şuraya bir çıkalım. Gençler bu nereye gitti? Bir dakika ben bir bakayım. Ha, gitmiş. Ölmüş gençler. Ulan öleceğiz lan. Öleceğiz. Öleceğiz öleceğiz vallahi billahi. Vallahi öleceğiz.
Öldük ya. Kaçamadım gençler. Bir daha doğuyor. doğuyor. Bu oyun böyle. Hiç pes etmiyorum, böyle devam ediyorsun. Ee, o bu da benimkinin aynısıydı daha deminkini. Alalım. Buradaki de aynı zaten. Şu canı bir alırız. Gençler. O. Canım gitti, canım gitti. Can aldım. Tamam, süper. Aldım gençler adamı. Çok güzeldi. Birinci olduk. Fena kazandık. Herkesin işi bitti. Bir daha oynayalım. Bir daha oynayalım bu sefer. Ee, şu an üç, bir saniyemiz kaldı ve yüklendi maç. Süper. Şuradan bir yaşlı alabiliriz. Arkadaşım benim başka bir şey. Abdü gel. Abdü. Benim bu arada bir arkadaşım var. Aha bu. Bu kankiler. Yukarıdaki aha bu. Bu kankiler. Oğlum benim lan. Takımca bittik. Yine başlıyoruz. Ee, uç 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 uç. Bomba kullanacağım bu ay. Aldım. Süper. Şunu alsak. Bunu alamayız. Şunu alalım biz. Taş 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 taş. Ne oluyor lan? Abi nasıl aldı ya? Boşver, geri doğru doğuyoruz zaten. Biz bir kill almışız. Şimdi senin işini bitirdim lan. Gel lan buraya. Kerem. Evet, Lan yine ben oldu. Oha.
Ben gidip şunu bir alayım. Abi. Aha, canımız azaldı. Bok yiyelim. Şu silahı alalım. Gidelim dürbünler. Başlayalım. Kanka. Geliyorum bir dakika. Bir dakika. Geliyorum baba. Olay çıktı. Olay bu. Ya. Gel oğlum. Aa, öleceğim lan. Canım çok az. Tamam, birinciyiz gençler. Kerem birinci olmuş. Ee, önceki tur bizdik birinci. Şimdi de beşinci olduk. Bu son tur gençler. Hatta istiyorsanız bir, birkaç tur oynayabiliriz daha. Ee, iki tur daha oynayıp kapatırım büyük ihtimal. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, niye böyle oluyor arkadaşlar? Bakın, benim, benim bir tane videomu otuz altı kişi izlemiş. Kaç like almış? dört. otuz altı kişiden dört kişi mi olur? otuz altı kişinin dört kişisi like atıyor. İzleyen herkes like atsa yani bir elli like olur yani. Kimse kanalıma abone de olmamış. dört abonem var. Ben size o kadar video üretiyorum. Siz bana şey yapıyorsunuz abi. Yine de pes etmeyeceğim. Devam edeceğim. Ben de kanal açtım. Bu yolda yürüyeceğim. Ee, çok çok güzel olacağını da düşünüyorum. Siz, siz beni takip etmeye devam edin. Ben zaten her geçen gün büyürüm. Ee, bu arada oyunu sevmişsiniz, oynadığım araba oyununu. Ee, birisi yüklemiş, yorumlara yazmış ki e, devamı gelsin yazmış. Ee, ben de tamam gelir cevapladım yani. Gelir dedim.
Ee, o da diyor ki tamam devamı gelsin diyor. Biz de devamı gelir dedik. Siz, sen takipte kal dedim. Ee, o takipte kaldığı sürece zaten o videolardan da gelir. Merak etmeyin. Zaten e, her, her gün video değil, daha dün çektim. Ee, her gün bu saatlerde video gelebilir belki. Ee, bu arada çok oynadık. Şu maç bitince videoyu kapatırım. Ee, bu arada bu oyunu sizler de oynuyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ee, ben oynuyorum. Severek oynuyorum. Çok çok da beğeniyorum oyunu. Yani sponsorluk gibi olmasın ama harbiden oyun çok iyi yani. Ama kim spor, sponsorluk verir lan? Kaç aboneyim daha? Ha, maç bitti mi? Yok, bitmedi. Ha, bitti. Ruk birinci oldu. Biz beşinci olmuşuz yine. Arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bu karantina sürecinde hiçbir yere gitmemeye çalışın. Görüşürüz. Bay bay.